Torba Yasa felaketi. Muğla'da kırk sekiz köy haritadan silinecek. Türkiye Büyük Millet Meclisi gündeminde yer alan ve kamuoyunda süper izin yasası ya da işgal yasası olarak anılan torba yasa teklifi Muğla'da büyük bir ekolojik ve insani yıkıma yol açabilir. Maden Kanunu ile bazı yasalarda değişiklik öngören bu teklif üstün kamu yararı gerekçesiyle acele kamulaştırma uygulamasını yaygınlaştırıyor. Eğer yasa geçerse Muğla'daki Menteşe, Milas, Yatağan ilçelerinde bulunan kırk sekiz köy ve mahalle boşaltılacak, kömür madeni sahasına dönüştürülecek. MUÇEP, Muğla Çevre Platformu teklifin içindeki koordinatları inceledi ve tam dört yüz bin dönümlük bir alanın kömür madenciliğe açılacağını ortaya koydu. Bu yaklaşık elli yedi bin futbol sahası büyüklüğünde bir alanın yok edilmesi demek. Yalnızca doğa değil, insanlar da tehdit altında. Muğla'nın nüfusunun yüzde üçü zorunlu göç riskiyle karşı karşıya kalacak. Evler, kahvehaneler, mezarlıklar, otlaklar, ibadethaneler ve kültürel miraslar yok olacak. Mezarlıklar, camiler, hat-, hatıralar hepsi yok olacak. MUÇEP'ten Um-, Umay Karabaş, bu teklif savaş ya da afet gibi durumlarda yaşanan zorunlu göçü yasal hale getiriyor. İnsanların geçmişi, hatıraları, türküleri, ninnileri silinmek üzere. Bu travma sadece bugünü değil, kuşaklar boyu sürecek bir yıkım yaratacak. Doğa ve insan yaşamı kömür için feda edilemez. Bu yasa geçerse sadece evler değil, hayatlar da silinecek. Ekolojik yıkıma ve sosyal felakete karşı kamuoyunun tepkisi büyüyor. Sen de sesini yükselt, bu videoyu paylaş, Muğla'ya ve doğaya sahip çık.